Selamlar dostlar, ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar sekiz yüz yetmiş T L kasamız var. Sweet Bonanza'ya geldik. Küçük bir kasa. Şöyle ufaktan farmlayacağım. Ardından satın alım yapacağız abi. Size iyi seyirler, bana bol şanslar bu arada. Hadi bakalım. Gel bakalım. sekiz yüzden alalım mı? Full kasa bir all in yapalım. Hadi bakayım. Dostlar bu arada bu ikinci kasam. İlk kasa biraz imalı patladı. Umarım burada katlayabiliriz. Çarpanlar fena gözükmüyordu. Hala fena gözükmüyor. En azından iki değil. Bakalım. Biraz taklaya ihtiyacımız var. Güzel bir taklaya ihtiyacımız var. Yapma be. yedide bırak. yedide kaldı. Son spinler yüz lira etmez. Sıkıntı. Yüzlü kaldıracak bizi. Belki telafi eder. Hadi bakalım. yüzde yedi yüz sekiz yüz ödese telafi etmiş olur. Sendeyiz. Abi burada da çok zor ya. Acayip patlaması lazım şu taklayı yükseltmemiz için. Şuna bak. beş yüz tane mavi patladı. beş lira takla oldu. Utanmaz bir de çarpan da vermiyor. Haydi oğlum. Yüzlük aldık ya. Buna da ödersin herhalde. Son iki. Uzatma var. Bize çarpan lazım. Muzlar. Karpuz. Ya patlasa ne yazar ki abi? bir lira takla var ya. Çok sıkıntı. Bu kasa da patlar, ben size söyleyeyim. Farmlarız ama. Olmadı farmlarız. Şöyle yüz elli iki yüz farmla atabiliriz. yüz lira öderse farm atar. Yine uzatma. elli var. Takla önemli, takla. Erik. Harikasın, yüz oldu. Güzel güzel güzel. Bak telafi edebilir ha bu oyun. Hiç fena değil. iki yüz elli kurtarır. Yap üç yüz yap, dört yüz yap.
Morlara bak, morlara yedide bıraktı. Muz. Güzel. Yeşil belki. At iki tane. Olsun be. İki tane yeşil atsaydın. Ne oldu? üç yüz öde-, üç yüz aldırır ya. Bir tur vurayım. Gel üç yüzden. Hadi bakalım. Ödemen lazım. Güzel ekran maviye de getiriyor. Harikasın. İyi, fena değil. Fena bir başlangıç değil dostlar. Ne var? yüz yetmiş. Daha yedi spinimiz var. Güzel bir takla combo. Çarpan ayarla bize bir tane bir. Üzüm. Çok güzel erik geldi. Devam et. Çarpan ver buraya. Ver oğlum. beş değil be. Son iki. Bari Mani Bey parayı kurtaralım. Bir tane daha aldır bize. Son spin. Yapma be. iki yüz ellide kaldı. Gel iki yüz. Hadi bakalım. Az önce biraz inancım vardı. yüz liradan üç yüze yükseldi. Bir kere daha ödeme yapsaydı güzel bir ivme alabilirdik. Ekran da hiç fena değil bu arada. Çarpan var mı şöyle güzel sağlam bir çarpan, sağlam. Az önce attıklarından. Buraya elli yakışırdı abi. Güzel bir taklaya elli yakışır. iki yüzü kurtardık. Daha fazlası lazım. Haydi oğlum. Karpuz atmadı. Lan bari üç yüz yap da üç yüzlük alalım be. Son spin. Patladı. Patladı. iki yüz doksan üç. Vallahi üç yüzlük de aldırmıyor. Bir iki deneyelim şöyle. Belki patlarsa üç yüz yapar. Yok. Güzel bir sembol patlaması lazım o da. Yok abi. Ödeyecek gibi değil. iki yüzden devam edelim biz.
Haydi oğlum, haydi oğlum. Çok da ümidim yok açıkçası dostlar. Öderse öder. Ödemese de sıkıntı değil. Güzel. Mavi. Harikasın. on altı çarpan yüz altmış lira geldi. Muzlar harikasın. Güzel ekranlar hiç durmuyor. Cayır cayır patlıyor ama ne geldi? yüz yirmi daha geldi. üç yüzlük alacağız şimdi. Gel bakalım. Bu arada bin de özlendi ha. Şöyle sapsarı bir bin x. Ama buranın da yeri başka ya. İndir. Dostlar kumarı keyif alacak şekilde oynayın. Yani şu an giden sekiz yüz lira olsun kafasındayım ben. Karpuz, ekran güzel. Hani sizi üzecek miktarlarla oyuna girmeyin. Benden dost, abi, kardeş tavsiyesi olarak aklınızda bulunsun. Keyfi oynayın. Para kazanma amacıyla girmeyin abi oyuna. dört yüz lira tam ödedi. İnceden inceden bir yükselme var abi bu arada. Gel bakalım. Haydi şuraya bir öde. Ne geldi? yüz lira. Devam hacı. Oy. Devam et komboya bir. Çok güzel. Harikasın oğlum. Var buranın bin lirası var. yüz çarpan oturdu. Harikasın lan. Sensational. Güzel.
Son dört. Harika geldi yalnız. Çarpanlar güzel ama bugün. Bak iki tane elli yakaladık. Bir tane yüz. Onlar yirmiler zaten eksik olmuyor. Ah bu ekranda patlayaydı. Son spin. Tamam canın sağ olsun. Sen zaten tek spinde yapman gerekeni yaptın. bin liraya getirdi bizi. Alınır abi. Üzerine gideceğim ben bu oyunun. Hadi bakalım. Tekrardan ivmelendi abi kasamız. sekiz yüzden bir yüzü gördük. Dibi gördük. Tekrardan zirveye. Haydi. Burayı öderse devam acı. Çok güzel. Harikasın oğlum. Çarpanlara bak, çarpanlara. Nice. Çok güzel be. altmış çarpı kırk çarpan iki buçuk. Çok güzelsin. Sensational. Devam devam. Vallahi burası heyecanlandırdı. Bu ekran heyecanlandırdı. Haydi oğlum. Son dört. Ver buraya muzu. Hadi be. Son spin. iki bin yedi yüz. Canı sağ olsun. Bir tık düşürelim. Güzel ödeme aldık. Bir tık düşürelim. Harikasın be. Oyun açıldı. Harbiden oyun açıldı şu anda. Buraya da öderse. Geliyor geliyor. Bak yine yüz. Yine yüz. Devam abi. Maviyi de verdin. Harikasın. Çok güzel abi. Ekranlar çok güzel. Nice. dört bini var buranın da. dört bini var. Sensational. Harikasın oğlum. dört buçuk. dört bin beş yüz. dokuz yüze daha fena coştu oyun. Daha fena coştu. Haydi oğlum son beş. Bir tane daha patlaman yok mu? Neden olmasın? Neden olmasın? Erikler. Çarpan. Çarpanı keser herhalde. Çok attı. Olsun diyor. yirmi beşe de gönderiyor. Harikasın. bin lira daha. Tertemiz. Tertemiz dostlar. Ne oldu abi? Kasa coştu. Devam devam. Ekranlara bak. Hiç durmuyor ki abi ekran. En sevdiğim oyun stili. Ödeyen oyuna bayılırım abi. Tertemiz. Son spin. Sıkıntı yok. sekiz bine kadar getirdi dostlar bizi. sekiz bine. Biraz zorlu oldu. Düştük kalktık ama sekiz bine tertemiz geldik. Devam acı. Devam edeceğiz. Harbi oyun açıldı ya. Kaçtık? bin iki yüzden alalım mı?
bin değil, bin iki yüz yapalım ya. Dostlar bu arada işte yok şu site güvenilir mi? Bu site güvenilir mi? Ben oynadığım güvenilir siteleri aşağı yorumlara bırakacağım. Herhangi bir çekimde, yatırımda sorun yaşamazsınız. Aklınızda bulunsun. Haydi bakalım. bin iki yüzü belki burayı yer. Belki burayı yiyebilir. Canı sağ olsun, güzel getirdi çünkü. Erik. Oy Erik. Tamam. Başka bir şey yok. Güzel. Ne var burada? Abi çok güzelsin be. Tek spinde zaten parayı kurtardık. Son üç. Cebe de bir şeyler koyalım ama. Yap bin beş yüz yap. Son spin. Tamam. Ödeyeceği buymuş abi. Sıkıntı değil. Ben üzerine gideceğim abi oyunu. Üzerine gideceğim. Şöyle bir sekizlik bir tane vurayım. Patlıyor mu? Bir tek patladı. Gel. sekizden alalım dostlar. Full kasa giriş. Hadi bakalım. Ödemese iki bin üç bini var. Oradan devam. Öderse de harbi sağlam öder. Çünkü oyun gerçekten muslukları açtı. Çok güzelse çarpan ver buraya. altı değil be. Morlar altı gider mi? Haydi oğlum. Sürekli altı atmaya başladı. Yok mu bir elli yüz? elli yüzü o kadar çok attı ki artık biz de utanmaz gibi sürekli elli yüz istiyoruz. Son dört. İyi yine fena değil. sekiz de gelmeye başladı. Haydi oğlum. Son üç. Güzel, güzel. Harikasın oğlum. Parça parça elli geldi. Parça parça elli var burada. elli iki çarpan. Harikasın oğlum be. Sensational. Devam, devam. Kafayı yedi oyun. Kafayı yedi. Vallahi kafayı yedi. Max'a gidiyor. Haydi oğlum. Son spin. Bir kere daha patlasaydın. yirmi bin dört yüz. yirmi bin dört yüze geldik. sekiz yüz yetmiş T L kasayla. Bir kere daha alasım var. Bir beşlik girelim. Son bir alım. Buraya da öderse belki devam ederiz de. Ödemezse on beşte kalacağım. yirmi otuz kat. Abi oyun her şeyi yapabilir şu an. Çok potansiyel var. Baksana abi elli geldi yine. Devam et. Ne var burada? Harikasın. Direkt money back.
Devam oğlum. Bir tane daha göster bize ondan. Son dört. Elma geliyor. Çarpan gelsin. dört yetmez. Haydi oğlum. Son spinler. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir farm atalım mı? Küsuratı düzleyelim dostlar. Dönsün bakalım. Bakarsın oyuna girer. Baksana. yirmi bin sekiz yüz. Ya kalalım ya. Burada kalalım dostlar. Zaten sekiz yüz yetmişte kasayla girdik. yirmi bini tertemiz cebimize koyduk. Oynadığım güvenilir siteyi yorumlara bırakacağım. Hepinizi Telegram grubuma davet ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum dostlar. Görüşürüz.